Selamünaleyküm canlarım. Yeni videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bir soracak olursanız elhamdülillah çok şükür arkadaşlar. Bugün annem durduk yere iş çıkardı bize. Dedi ki kalk dedi dolapları silelim, şeyleri silelim dedi. Ben azıcık itiraz ettim ama ve lakin annem yapmam etmem dedim. Annem yapacağın mecbursun dedi bana. <laughs> Ondan sonra
Ama Allah razı olsun. Hümeyra'mı yola getiriyorum arkadaşlar. Öyle şeysi yok. Bezimi ne yaptın Gümüş?
ne bez anne?
Bir şey siliyordum. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bizler soracak olursanız çok şükür. Allah'ıma hamdolsun. İyiyiz. Herkese hayırlı cumalar bu arada arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Hümeyra'yı bir gaza getirdim. Yok yapmam gitmem ben dedi ya. Ne yapacak kızım dedim, yarın ben anneannemle gideceğim dedim. Bunu kalmadım, mutfağım temiz olsun dedim. Gerçekten de buzdolabımız berbattı ama. Şöyle bir gösterseydin her yer bir yerdeydi arkadaşlar. Pasaktı. Yani pasak derken kalabalıktı mutfağımız, buzlu şeyimiz.
Şöyle hep tezgahlar dolu arkadaşlar.
Dolabımı
Bunlar hep koyulacak.
sildim, buzdolabımı şöyle bir kuruş gibi sildim içini dışını. Şimdi de elini yüzünü siliyorum. İçine malzemelerimi yerleştireceğim canlar. Yani temizlik imanla gelir her zaman da. Her zaman için.
Ben ne yapacağım ince?
Sen şey şurayı bu tarafa çek. Şeyimizin elini yüzünü sil gel. İşlerini ben yerleştiririm arkandan da iyice ha. Şunu attın mı Gümüş iyice?
Bir bakın tarihine de ondan sonra.
Bilmiyorum, bir bak da ona göre koyalım. Bayağı oldu bence ona.
11. 11. ayın 8'indeyim sonunda.
Ha.
Bu ayın 8'indeymiş.
He. Yine de her ihtimale karşı bakalım ona göre.
At gitsin ya. Aa, 2023'müş şeysiymiş.
Atalım o zaman.
Yani 2025 adda şey varmış. Aman işte arkadaşlar. Yarın da halıya gidersem.
Ev işi nankor nankor bitmez. Vallahi bitmez. Sil sil aynı, sil sil aynı.
Eyvallah.
Siliyorum yine aynı.
Git anam git vallahi ben senin dolabı silmekten yoruldum ki artık.
Arkadaşlar yarın acaba o kadar mutfak dolabını, banyoyu, tuvaleti, Hümeyra nasıl temizleyecek? Benim bir mutfağımda su dalanıyor.
İyi seni çağıracağım, sen ben sana nasıl yardım edeyim anneciğim ya da ne var?
Gel. Ben anca sana sohbet edebilirim Gümüş.
Ya da ne var sana satarım yine kendim silerim temizlerim ben.
Ne var mı sen o zamana büyür ne var sana yoldaş olur.
Hadi hadi geç biz önümüzde yaz.
Ne tamam. Ne var mı sana şimdi ne zararı var çocuğum?
Bir şey yok.
Yarın çizgi film açan bir şey olur. Ondan sonra oynar.
Gerçi hayatımız olursa orada orada oynar da daha büyümesi lazım.
He. Yani gelirim canım, gelirim değil ama ne kadar da olsa çocuğun bize bir zararı yok çok şükür.
He.
Ben de şunları şöyle şurada sileyim arkadaşlar da. Elini yüzünü. Hümeyra ile ikimiz yapsak pek şey olmaz arkadaşlar da. Enes geliyor bir açıyor. Gamber geliyor bir açıyor.
He canım, bir de o var.
Ondan sonra cımada bir de bal mal vardı. Onunla şey yapmış çocuklar. İlla ki temizlemek lazım. Dün de perşembeydi ya.
Malzemelerimiz dışarıda duruyor.
Malzemelerimiz dışarıdaydı.
İyi oldu.
İyi oldu. Şimdi bir de Hümeyra yarın halıya yazık öyle dediğine bakma arkadaşlar.
Bir daha yapmam da.
Vallahi bak. Atarım tutarım da yine de kıyamaz. Şöyle şuraların ağzını yüzünü silelim. Yarın halıya başlarsa ben de Neva'yla ilgileneceğim de yine de böyle ya hani iki kişinin yaptığı gibi olmaz yaparım ama Hümeyra bak çıkıyor siliyor, ben silemiyorum arkadaşlar dizlerimden. Ben de içine malzemelerini yerleştirip.
Ama gene de olsun. 2 gündür mü? Vallahi 3 gündür mü? Allah'tan evleri iyileştiriyorum, öyle yapacağım. Ötünden takipçilerim demiş ki bana, Mira süpürme demiş dedim.
He ben de korktum biliyor musun? Tırstım vallahi.
Ben süpürürüm, hep süpürürüm ki.
Biz hiç öyle bir laf ne bilmedik arkadaşlar. Hiç duymadık yani anamızdan babamızdan gerçekten de.
Duymadıydım ben yani.
Kaza süpürgede üç harfler olurmuş. Geceyle süpürdün müydü? Havaya yiyecekleri havaya mı kalkarmış?
Anlamadım ben.
Ondan sonracığıma
Ben de anlamadım tam olarak da.
he ben hep okudum. Hatta ben bunu bir şey yapacaktım da unuttum. Geçirecektim konuyu. Mesela gece mesela süpürgeyi çalıştırıyorum ya, el süpürgesi de çalışmazmış.
He he işte.
He.
Gayrı kırdık ya.
Yani gidiyor şeyin için değildir yani dışarı süpürgesi için değilmiş bu.
<laughs> Ha daha ben o gün dışarıyı da süpürdüydüm.
He onun için demişler sana.
Öyle yani. Vallahi bilmiyorum arkadaşlar, ben kendi evimdeyken de geceleri temizlerdim, süpürürdüm. Sabah kalktım mı tertemiz olurdu.
<laughs> Hümeyra da bana öyle dedi biliyor musun arkadaşlar?
Nasıl severim ben.
Ben kesinlikle dedi senin gibi ne temizlik yapmam dedi. Niye dedim, gece temizliğimi sevmezmiş hanımefendi. Şimdi benim yaptığımı kendisi yapıyor. Şöyle dursun ki temiz temiz.
Kendi annem benim pek şey derdi ya. Sabahda tutardı der. Hani işimiz bitmese sabahda dururduk.
Aman vallahi gerçekten de ben iyi bir şey yapmazdım.
Bir de o zaman çocuktuk arkadaşlar yani ister istemez uykumuzu uyuyamaz. Sıralanırdım ben.
Şunları şuraya koyayım işte.
Kurban bayramı gelirdi, sabahda karın temizlerdik, et doğrardık.
Ama
Ha çok tatlı günlerdi ama İster istemez.
Bak arkadaşlar şunun içine de maydanozumu, soğanımı, marulumu yıkadım. Ondan sonra sardım sofraya.
Şey yapalım bir de böreğimizi de.
He.
Yarın ne olur, bir güne mi olur? Böreğimizi de yapalım. O gün ben doğradığımda da bana bir sürü şey demişler. Hümeyra hani şaşırdın mı sen?
İyi olmaz diye.
Buzdolaba koyunca biz hep böyle yapalım.
Hiçbir şey olmaz vallahi.
Buzluktan çıkardığımız tertemiz nasıl güzel olur vallahi.
Hazır. Ben aslında arkadaşlar sizin dediğiniz gibi yapmazdım. Bana da ablam söyledi. Bacım dedi doğra dedi. Ondan sonra cima şeye at derin dondurucuya. Bir de hazır oluyor arkadaşlar, siz de yapın. Gerçi bazıları demiş ben de aynı yaparım hiçbir şey olmaz diye de. Bazıları da öyle demiş ya.
Evet.
Bilen bilmeyenden öğreniyor. Biz bilmiyorduk mesela gece süpürgeyi süpürülürken uçarların yemeğe kalkardığını, uçardığını. Yani bilmezdim ben. Hiç öyle bir konuya dahil olmadıydım.
Hay vallahi ben de duymadıydım onu.
Hı? Ay, temizlik gibi var mı ya? Ama baktırdım ben şu an mesela. Vallahi temizlik.
Ama sinek çok oluyor ya. Sinek de buraya yapışıyor.
Bir de Hümüş hem de şu kapıyı da örtelim bari pencereyi kapıyı demişsin. Ondan şey diyor.
Toz da geliyor bir yandan.
He.
Ha, oh.
Bari bir hep el izi, sinek boku affedersiniz.
Şeyin onun adı. Siz önce bana kızarsınız. Mendille niye siliyorsun diye. Olur. Temiz oluyor. Herkesin kendi şeysi arkadaşlar.
Vallahi gayet de temiz oluyor arkadaşlar. Hiç gitmiyor. Ha, belki çok yağlı olsa, şeyli olsa dediğiniz doğru.
He. Daha ne zaman sildim de örtümle sildiydim.
He. Evini taşımadan sildiydin değil mi Meyra?
He.
Evini taşımadan sildiydik.
Evimi taşımadan önce sildiydim annemin mutfak dolabını. İyice acem su, şeyli suyla her şeyi sildiydim.
Şurada şitme de bağırıyor.
Anne diyor, telefon şey diyor ya.
Anne diyor.
Anne.
Basıyor telefonu.
Anne.
Şunu koy sanki ya.
Ben patates toplayalım dedik, o da olmadı. Nasip olmadı.
Kısmetimizde yokmuş, nasibimizde.
Ondan sonra da gayrı yapacak bir şey yok dedik. Geldik arkadaşlar, bir piknik yaptık.
Kız o iyi oldu ama Rabişim, anaklar Rabia, vallahi var ya.
Ondan sonra cema da annem iş çıkar.
<laughs> Anaklar bizi dalanıyor arkadaşlar. Böyle işimiz var, böyle işimiz var. Dur bakın dedim. Ben de gidince dedim, buzdolabımı temizleyeyim dedim. Ondan sonra bir baktık.
Annem dedi ki dur dedi Hümeyra sen de yap temizlik, boş durma.
Hümeyra'ma bir yalvardım. Yo ma dedi. Ondan sonra diyorum.
Ya temizlememden kastım da arkadaşlar. Diyorum ya 2 haftaya bir siliyor ya.
Mecbur sileceğim. Silmedin iyiydin. Bir ucu kaçtı mıydı temizliğin kaçıyor.
Aynen öyle.
Kaçırdı mıydı kaçıyor. Senin gibi yok. Bunları çekin de senin öyle yanında. Şunları da kaldıralım ya.
Nereye kaldıracağım ama onları?
Şuraya koyalım.
Üstü boşa.
Kilerin üstüne koyalım. He, şeylerini poşete koyalım, şişelerini.
He, olabilir.
Bunu da yatırıverelim hem tozlanmasın. Şeyde acele bir poşet al. Kullanmıyor çünkü kızım. Ben bir şey dedim, şuraya koyayım dedim. Kullanın dedim. Meyra hep kapladı aman aman dedim. Bizim bir şeyimiz yeter.
Aslında şunu kaldıracağım.
He, he.
Kendinkini. Şunları koyacağım. Baharatlarını da buna koyacağım. Kullanacağım.
Oraya koyayım değil mi?
Sen şu an kullanarak hata yapıyorsun.
İyi, tamam o zaman onu ben de şey.
Oradakiler de gereksiz şeyler.
He canım, bir toz biber var. Onlar da ona koyup dediğim gibi o zaman onu kaldıralım.
He, toz biber işte o büyüğe koysan. Diğerlerine de.
Bunu şu an birini kırdın mı?
Yo neredeyse.
Nerede ya?
Sizin buraya mı getirdiydim? Vallahi bir şey oldu. Ay ben oraya mı götürdüm? Bir şey oldu.
Getirse, ay annem orada nem olsa ben şey derim. Adını sen getir.
Belki de kırdım bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum ki.
Kırmışsın. Çünkü ben veririm.
O zaman ev toplarken de bunu öyle mi yaptık ki diyorum. Bunu nerede diyorum. Yusuf diyor ki kırıldı ya diyor. Ben kırdım ya diyor. Hep o gün çıktı ortaya.
Üzümü de şuna koyayım böyle.
Evet arkadaşlar biz şöyle yavaş yavaş silmeye başlayalım. Ben daha doğrusu sildim.
Evet.
İki kapağını sildim de. Şu iki kapağı daha silip ondan sonrasında inşallah görüşürüz.
Yani.
Annemle bir kısır yapalım diyor ya bakalım.
Kısır yapalım. Gamber de sever biliyor musun? Gamber gelince yemek ararır, çay yaparız bir de yanına.
He, yanına da çay yapalım.
Gerçi çayımız da var hazır.
Turşumuz da var.
Yapalım.
Biber turşumuz var. Salatalık turşumuz vardı herhalde değil mi?
Var mı? Var.
He, öyleliğine koyar yerik. Sizleri öpüyorum bir tanelerim benim. Evet arkadaşlar çok şükür bitti. Allah'a bin şükür.
<laughs> Meyra sudalana sudalana bitirdik en sonunda. Hep dolaplarımın içini de iyileştirdim arkadaşlar. Bir şu kısım kaldı. Onu da şimdi Gamber gelir. O yüzden
Şurayı iyileştirdik.
burada malzemelerimi düzdüm arkadaşlar. Mesela yapılacak pasta şeyleri. Onları hallettim. Şu kilerimin zaten pek şeyiydi. Onu hallettim.
He, kiler.
Ama üşüdüm bir üşüdüm.
Üşün ya, bir de buranın penceresi açık.
Bir gayrı kapatalım orayı da olur.
Görmüyor musun? Bismillah. Şöyle açalım.
Bir üşüdüm bir daha üşüdüm. Annem de aradım açmadı. Ne kadar diyor o da patates topladı Sevil'im girdi. Onu kullanıyor. Halbuki.
Esas.
Çok şükür. Elhamdülillah bitti. Bir süpürülecek arkadaşlar. Ben de gittim Neva'nın mamasını yaptım, içirdim, uyuttum.
Evet.
O bari ayak altından gitsin. O da hiç durmadı yemin ederim. O yüzden işte gece iş yapıyorum <laughs> ben. Neva'nın durmayacağını biliyorum.
Yine de pek şey etmedi canım o kadar.
Yine de anne ayağın altına girdi.
Ayağımın altına giriyor arkadaşlar.
Ne?
Çiğittikçe ayağın altında durun diyor tam da. Allah mesin görmesin. Zaten ben geçen bir annemle istilin orada, Kezban istilin orada vallahi büyük kaza geçirdim.
Diyorum ya, o yüzden yani o da iyi olmuyor. Allah'tan o uyudu. Enes de halı sahaya gittiydi. Gamber de zaten çalışıyor.
Şimdi o da gelir, biz hemen de bir işimize başlayalım.
Yarım saate gelir. Ne kısır yapacak arkadaşlar. Bu kısırımızı yapalım.
Hümeyra sobayı, ben sobayı doldururum. Hümeyra burayı süpürsün. Kısır kolay ne var?
He, ondan sonra çay demlerim ben.
Yeşilliğimiz de hazır.
Doğrarım onları yedim.
Çayımız da var ya Ömür. Sobayı yaktım mı ısınır kızım?
He, çay da var. Sobayı yaktın ısınır. He, doğru.
Niye israf edelim?
Haklısın.
Hı.
İyi oldu. Elimize sağlık.
Şunları da köpeklere bir ıslatayım.
Olduğu kadar olmadığı kadar ha şey gösterin buzdolabımızı.
Vallahi öğlenden sonra bir sürü iş gördük.
Gayet de güzel oldu. Yumurtalar da arkadaşlar aynı köy yumurtası gibi nasıl güzel.
Kıpkırmızıymış içi. Hı. Ben de yağı boşalttım Meyra.
He?
Yağı boşalttım pakırda.
Ha, iyi yapmışsın.
Bir de acı fakırımla kızartmışsın.
Ana neyle kızartacaktım yağı?
Ha.
Başka bir şey yoktu ki.
He de yani. <laughs> Hacer ya onun için.
Normal yani aceleyle yapılacak.
Kıyamadım kız işte.
Ben attım orada.
Rahmetli Hülya ablamın hatırası. Şunu mu takım, şunu mu takım diye.
He.
Daha arkadaşlar şöyle şu ekmeğimi de götürüp şuraya koyayım ki onları ıslatayım.
Dışarıda köpekler var ya, onlara verecek arız. Kapımızın önünde ya. Biz bakıyoruz. Öyle diyeyim ben. Ötüne bana bir sürü şey yazmışlar ya.
Geçen bir fasulyeyi koydum. Vallahi adı da neydi ya? Selo muydu, Gülse bir şeydi. O da biliyor kendini de. Yani öyle kötülüğüne demedik de ah Sevil'im her işin iyi de o fasulyeyi oraya dökmeseydin diye yazmış.
Nereye döktüydün?
Fasulye yedik ya, sen de var mıydın bilmiyorum. Tencerenin içine döktüm. Ağzı kapaklı değil.
Ha.
Kedilere vereceğim dedim. Herhalde anlamamış. Her işin iyi de Sevil'im o fasulyeyi oraya dökmeseydin demiş. Buradan ona kucak dolusu selam olsun. Fasulyeyi hususi kediler için. Abi de tencerenin ağzı kapaklıydı ya. Akşamdan dökemem diye döktüm koydum. Onda bizim yediğimizi sanmış.
Ha.
Yediğimiz tencerenin içine döktün yenilen fasulyeyi diye.
Doğru.
Ama maalesef dökmedim arkadaşlar. Şunu da şuna şöyle boşaltayım. Hümeyra buna bez atmış.
Bir tane bez attıydım.
Neyse.
Annem durdu durdu. Gece <laughs> çağırdı ya.
İyi olmadı mı? İyi olmadı mı arkadaşlar sizce?
İyi oldu canım.
Anaklam sıdalanıp batıyor. Evimin işi hep duruyor, evimin işi hep duruyor. Yastığı çırpılacak, işi çırpılacak. Geldik de patates bulamadık da. Madem o öyle sıdalanıyor. Mesela benim buzdolabım da çok kötüydü.
He canım.
Onun adıyla değil mi efendim?
Görülen işin kötüsü olmaz da.
Yani şimdi Hümeyra yani yarın mal bulmuşa dönecek. Yine Hümeyra silecek. Hiç olmazsa kimse yokken kafamız ağrımadan.
He, yilleşmesi falan iyi oldu. Ben öyle lafın gelişi diyorum arkadaşlar da.
Şimdi bunları da makineye koyarım. Hümeyra burayı süpürsün.
Annem siz bir iş yapamam ben biliyorsunuz. O yüzden
Yani. Evet arkadaşlar ben gideyim. Soba kovalarımı doldurun gelip Hümeyra burayı halledene kadar. Ondan sonra da kısır yaparken görüşürüz.
İnşallah. Evet arkadaşlar, Gambercan geldi. Biz şöyle.
Şişi yeter ya, niye olmuş marul? Nasıl kadar koymuştum ben yeter diye.
Vallahi bilmiyorum anneciğim.
Yeter herhalde, şeyimiz ne kadar ki? İçimizde hazırladı arkadaşlar şöyle. Yeter yeter, daha biraz da şey yapacak ya. Adana salçası ya arkadaşlar, Antep salçası ya. Acı olmuş, Hümeyra içini çekiyor. Maydanozumuzu da katalım.
Oo.
Limonumuz da var.
Çok iyi. Gamber bir turşuyu getir la. Konuşmam vallahi.
Hadi aşkım, hadi anneannem. Şey anneannem demişsin, hadi oğluşum.
Kartonun içindeydi.
Zaten biliyorum ben kendi koydum.
Bari gidiyor ana. Ben sana biliyorum ama Gamber işin bana düşer.
<laughs> Nereye giderdi?
Ne bileyim dışarı çıktı.
Ama Gamber. Vallahi arkadaşlar işi bitirdik. Sobalarda yaktım Hümeyra, sobayı da doldurdum geldim. Hemen soğanımı, sarımsağımı yağda kavurdum. Salçamı koydum. Baharat atmadım. Niye atmadım arkadaşlar? Çünkü salça acı olduğu için onları da atmak istemedim. Eğer atarsanız atalım.
Yok ya.
Karabiber acı.
İyi zaten öyle de iyi.
Kimyana da gerek yok. Zaten içine sarımsak yaptım.
Tuzunu attık, geri kalan olmasa da olur.
Domates de doğramıyorum arkadaşlar. Doğrayayım mı Hümeyra? Sulandırıyor ya. Ama bir tane doğrayayım, ne olacak?
Yo yo hiç doğrama.
Anladım.
Ötünden Sümeyra'nınkinden ne domates var ne bir şey vardı.
Herkesin şeysi bir olacak değil.
İyiydi ama anne. Güzeldi diyorum.
Çok güzeldi. Bu arada selam olsun da Sümeyra'nın ellerine sağlık istedim. İstemeseydim göndermeyeceklerdi arkadaşlar. Ben de yüzsüzlük yaptım. Ben de isterim dedim. O da kime kime kısmet oldu. Hatice halam yedi, annem yedi, ben yedim.
Enes'iydi.
Enes'i de kesesine bereket, kollarına kuvvet Ramazanımızın da. Allah'ın birini bin etsin.
Amin.
Kiminin parası, kiminin duası Meyra. Unutma bunu.
Aynen öyle. O yüzden arkadaşlar çok güzel oldu.
O yüzden de Hümeyra benim her zaman sözüme geliyor arkadaşlar.
Evet.
Çünkü bugün mutfağı <laughs> temizlemeyeceğiydi.
Kileri temizlemeyeceğiydi.
Gidi anam vallahi öldüm arkadaşlar bakın. Siz bana hinci burada kötü yorum yaparsınız da. Her gün bir şey mi atılır ya? Her mutfağı temizlerken bir şey mi atılır anam bacım?
Ama atılır da.
Öbüründe koyuyor. Şimdi koyduklarımız arkadaşlar 2 hafta sürer sürmez silelim vallahi atarık bak.
Anne.
Aman at gitsin.
Bak hele arkadaşlar şunları atmayın mı? Mesela malzeme şişeden şişeye malzeme boşaltıyorum. Kabukları çıkıyor.
Ya yürü git ya.
Kullanmadığımız mesela şeyler çıkıyor. Gören de bizim bir şey ne mi? Erzak atıyor sana. Kızım öyle değil mi?
Erzak değil arkadaşlar. Şeysi çıkıyor.
He, ne ya?
Pasa çıkıyor işte.
Ha öyle değil.
Ben bıktım bundan. <laughs> Ha, beni de kötü sanacaklar ama.
Allah Allah. Gören de niye anne? Sen temizlemem dedin ama temizlemem dedin.
<laughs>
Temizle. Ana teyzenin suçu. Evimizi bok götürüyor davet edersiniz arkadaşlar. Ben de dur dedim. O öyle diyorsa dedim. Bizimkini dünden götürüyor. En iyisi mutfağa buzdolaba girin dedim. O da buzdolaba girince.
Vallahi annem sade buzdolabı yapacak zannediyorum. Yapmayacağını bilseydim, her yere yapacağını bilseydim kaçardım.
Ama nasıl iyi oldu ya kızım da benim sözümden çıkmıyor ya. Yine de vallahi bak Allah razı olsun.
Ne demek anneciğim?
Bir de limon getirelim kızım. Limon sıkalım buna.
Maydanozunu ayıtladım yere, onu yapayım.
Maydanozu ayıkladık, yıkadık.
Eyvallah.
Marulunu yıkadık. Ne güzel her şeysi hazır oldu. Bir iş yapacağı zaman. Havuçları rendeleseydik içine. Havucu çok aldık ya.
Ne?
Havucu çok almadık aslında.
Rendeleyelim mi havuç? Kısırın içine havuç.
<laughs>
Şaşırıyor oğlum bunlar ya. Hiç sevmediğim bir şey. Hele salatada var ya havucu hiç sevmem.
Aa.
Tatlımsı bir şey tat geliyor. Ben hiç sevmem. Salata eşki olur, tatlı olmaz.
Sıkarsın anneciğim. Limon sıkabilirsin yani anneciğim. Tabii.
Arkadaşlar arka tarafta da şunu yiyorum. Ses geliyorsa kusura bakmayın.
Evet, yeşilliğini şöyle sarayım.
Bitti mi?
Sabaha hazır. Bitti, bitti, bitti. Diyemezler ne var ki?
Hep bittik. <laughs>
Ne var uyuttuk ya. Hah, şöyle.
İyi oldu.
Şunu da şöyle çevireyim canlar. Geri yerine koyayım ki karsamba olmasın. Şu patatesimi, kovanın içinde patatesim seçilecek. Ablam kavun getirmiş arkadaşlar. Bak aynı kabak gibi.
Hey ben kabak zannettim onu.
Yok. Değil ama tadı güzel.
Allah Allah.
Hı hı.
Nereden getirmiş?
Eniştem almış kız.
Ha.
Eniştem getirmiş. Tamam.
Tamam ya, gayrı bunu çıkarabilir ki.
Ha, o da var mı? Şey, şu.
Neyi var mı? He he var.
Bismillahirrahmanirrahim. Nasıl güzel olmuş.
Birazcık sıcak olabilir.
Bir şey olmaz.
Hı.
Senin ellerin soğuktur zaten.
Vallahi. Az diyordu ya Hümeyra. Bizim burada öyle derler. Acıkan doymam sanmış, susayan kanmam sanmış. O hesap az dedi Hümeyra.
Bulguruna az geldi diye ne bileyim.
Yo annem ölçtük ya. Daha hatta bir iki şeyde. Arkadaşlar niye diye sorarsan Gamber girip çıkarıyor bunu.
He, onun için yani.
Kezban teyzemize de dedim.
Annem kalmasın diye de kalırsa ne olacak? Çocuklar yiyor zaten.
Ya ben de hani ne bileyim ben fazla telef olmasın diye. Şimdi ana teyzemle Rabia ablam da olsaydı çağırsak gelmezler. Böyle teyzem tövbe gelmez. Şunun ev çıktıysa.
Ne? Onlar da arayak bağlı.
Arkadaşlar elimle karıştırsam kızar mısınız? Kızmazsınız herhalde.
Kızmaz. Biz yiyecek nasıl olsa.
Olsun annem yine de şöyle.
Anne biz yiyecek bir şey olmaz ki.
Şöyle tuzu falan iyi mi ki? Olmuş tuz atalım yine de marula.
Bir atılacak üstünden marullar falan.
Dur şöyle bir harmanlayayım da görsünler ondan sonra acıma. Şu Hümeyra'nı. Bize az olsun. Gamber'le nenesi de çok olsun. Şu da benim. Şöyle.
Gösterelim de.
Göster bakalım. Şimdi bardaklarımızı da koyalım. Ondan sonra hazırlığımızı yapalım.
Limonunu falan sıktık arkadaşlar.
Limon sıktık, tuz attık, tamam. Yağ falan yerindeymişmiş.
Gayet de güzel oldu vallahi billahi. Tamam.
Senin de koy vurmayayım mı ya? Belki de.
Kaldı ama bunu Enes'le Gamber gireye çıkar, gireye çıkar.
Kezban teyzemize de dedim de ben istemem dedi. O zaman gerek kalmadı. Salım annem dedim, yok etti. Şu. Sana bu bardak koymuyormuş.
Hı hı.
Şu küçüklerden Enes'e de koyun, Gamber'e de koyun. Durmadan çay demesinler. Kendime de şöyle
Nasıl? Şeyle.
şeyim var arkadaşlar. Özel bardağım.
Annem küçük bardakta içer, azıcık büyük olacak onunki değil mi?
Ona alıştım ya, alakası yok da.
Ne bileyim ben çay içmenin bardağı adam olmuş.
Ana teyze <laughs> çiçekli içerik ya biz. Mesela çiçekli değişmeyiz.
He, çirkin değişmez herhalde. <laughs> Çirkin değişmez. Ben de sevmem. Siz sevmezsiniz mesela, ben de sevmem.
Çekeceğim. Şurada.
İster istemez bazı huylarımız aileden gelme arkadaşlar.
Şöyle. Evet hayatım, canlarım, yollar yakınsa buyurun gelin. Yemek, kısır yemek nasip olsun.
Hmm.
Hı.
Şunları da alalım buradan. Kötü görünümü yapmasın.
Ellerine, kollarına sağlık anneciğim.
Afiyet olsun. Evet arkadaşlar. Bugünlük de videomuz böyle olsun. Herkes Allah'a emanet olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın canlar. Like'ınızı, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beğeni yapmayı da unutmayın.
He. Allah'a emanet olun canlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Biz bugün yorucu bir gün geçti.
Yorgun.
Ama iyi, temiz çıktık Allah'tan günün içinden. <laughs>
Temizliğimizi de yaptık.
Karnımızı da doyuracağız. Ondan sonrası <gasps> böyle günü. <laughs>
Ay. <laughs> Ya Hümeyra ya. Allah var ya.
Allah'ım Allah sesli gülmedim ilk defa.
Öyle korktum ha deyince.
<laughs>
Bugün cuma, ben
Bugün cuma benim filmim var arkadaşlar.
telefonumda bakarsın.
Anne vallahi telefon.
YouTube'a verdin ya.
Anne Allah çarpsın telefonda yok olmuyor.
<laughs> Sen beni korkuttun için sana ceza.
<laughs> Çok komikti.
Vallahi nasıl korktum. Hadi neyse kapat artık.
<laughs>